Kız yeni okula hazır mısınız?
Evet, hadi sınıfa gidelim.
Yeni öğrenciler gelmiş de bu nasıl konuşma ay kız diye bir şey mi var neyse.
I biraz eni lan sanırsın hayvanat bahçesi.
Bizle böyle konuşamazsın.
Siz bizim kölemiz olacaksınız. Olmasanız o omlaut öğretmen yalan söyleyip sizi okuldan atacağız. Gel şuralara oturak.
Peki şu iki kız kölesi olacakmışız, eğer olmazsak öğretmene yalan uydurup bizi sınıftan attıracakmış. O zaman teneffüste plan yapalım.
Skibidi skibidi toilet. Skibidi toilet. Skibidi skibidi toilet.
Evet, bugün sınıfa iki tane kız öğrenci geldi, kendinizi tanıtın.
Ben Pencil Women.
Ben Astro Duchess.
Evet çocuklar, bir kişi eksik ama olsun, bugün ders yapmayacağım, bayram yaklaştı, boşsunuz ama ses çıkarmayın. Dışarı çıkın, ders boş çünkü, zil çaldığında gelin.
A A E Sonra.
Sonrası yok.
3, 2, 1.
A A N E oldu bizi.
Ne oldu hani köleydik, artık biz sizin köleniz değiliz.
Skibidi skibidi toilet.
Neyse ben gideceğim.